Son 200'e doğru gidiliyor. 5 numaralı Black Horse önde. Orta kulvarda 1 numaralı Flood Grill dışarıdan. 10 numaralı Pamela geliyorlar. 1 numaralı Flood Grill geliyor. Black Horse'u yakalıyor. Dışarıda Pamela da var. 5 numaralı Black Horse dışında 1 numaralı Flood Grill mücadelesi devam ediyor. Son 100'e doğru gidiliyor. 5 numaralı Black Horse az farklı önde. 1 numaralı Flood Grill geliyor. 5 numaralı Black Horse lider. Koşuyu 5 numaralı Black Horse kazanıyor.
Son 300 metreye girildi. Orta kulvardan atak yapan 3 numaralı Yahya Beygül'ü liderliği aldı. İçeriden 11 numaralı Çılgın Matra'nın, geriden 5 numaralı Gül Yelel'in en dış kulvardan 12 numaralı Roja'nın içeriden 2 numaralı Hoştay'ın atakları var. 3 numaralı Yahya Beygül'ü son 100 metreye 1,5 boy kadar önde gidiyor. Ortadan 2 numaralı Hoştay, dışarıdan 5 numaralı Gül Yeleli geliyor. 3 numaralı Yahya Beygül'ü önde. Fark 1 boy kadar 2 numaralı Hoştay geliyor. 3 numaralı Yahya Beygül'ü ile potoda buluşuyor.
Son 200 metreye girildi. Ortadaki 1 numarada Alaşah farkı şimdi biraz açtı. 1,5 boya kadar çıkardı. Geriden 5 numarada Gökdizgin'in en dıştan. 6 numarada Güvenilir Sultan'ın atakları var. Son 100 metreye 1,5 boy kadar. 1 numarada Alaşah önde geçiyor. 5 numarada Gökdizgin geliyor. Alaşah önde. Gökdizgin geliyor. 5 numaralı Gökdizgin içinde Alaşah Gökdizgin kazanıyor.
Son 200 geçiliyor. 5 numaralı Kıvanç liderliğini koruyor. Fark 2 boy. Demir Lady'nin Spirit of the Sky'ın dışarıdan mücadeleye katılmaya çalışan 3 numaralı Fast Runner'ın atakları var ancak 5 numaralı Kıvanç 5 boy kadar önde. 3 numaralı Fast Runner geliyor ancak Kıvanç önde. Sonlarda çok yüklendi. 3 numaralı Fast Runner Kıvanç'a yaklaştı. 2 tay potayı birlikte geçti.
Koşuda son 200 metreye doğru 4 numaralı Darkin rakiplerinin önünde, içeriden 6 numaralı Stormbreaker geliyor. Rakibini yakalıyor. Dış kulvardan 12 numaralı Wonder Queen saldırıyor. Koşuda son 100 metreye doğru dışarıdan gelen 12 numaralı Wonder Queen liderliği almaya çalışıyor. İçeride Darkin mücadeleyi bırakmadı. Dışarıdan gelen 12 numaralı Wonder Queen ve 4 numaralı Darkin kararı varış hakemlerine bıraktı.
Farklar azalsa da koşu lideri 14 numaralı Juliana şimdi bir boy kadar gerisinde, dışarıda 5 numaralı Mühendis, en dış kulvarda 16 numaralı Bay Canko atak yapıyor. Farklar azaldı, içeride Immortal Life geldi. 4 safkanın mücadelesinde 16 numaralı Bay Canko koşuyu kazanıyor.
Safkanlar son 200 metreye girerken dışarıdan gelen 16 numaralı Utku'nun Kızı 9 numaralı Volkswagen arasında birincilik mücadelesi var. Son 100 metre 16 numaralı Utku'nun Kızı içinde 9 numaralı Volkswagen başa baş mücadelede Asfak'ta Volkswagen öne geçiyor. 9 numaralı Volkswagen mu yoksa dışındaki 16 numaralı Utku'nun Kızı mı kazandı? Kararı varış hakemleri belirleyecek.
Atlar son 200 metreye doğru yaklaşıyor. Orta kulvardan atak yapan 5 numaralı Serden Geçer şimdi geldi, içindeki 10 numaralı Cesur Mirza'yı yakaladı. İkisi arasındaki mücadeleye dıştan 1 numaralı Hazar Denizli de katılmaya çalışıyor. Son 100 metreye girildi. İçeride 10 numaralı Cesur Mirza, dışında Serden Geçer mücadelesi kıyasıya şekilde devam ediyor. İki safkan fotoyu çok kritik geçiyor.
Ve son 400 metreye lider girmeyi başardı. Aradaki farkı da 2,5 boya kadar çıkardı. Rüzgar fırtınası tazeliyor. İçeriden 8 numaralı Kiyaset'in, geriden 7 numaralı Ildırlı'nın, en dış kulvardan 4 numaralı Göktekinoğlu'nun atakları var. Farklar azaldı. Son 200'e girilirken orta kulvardan yaptığı ataklarla 6 numaralı Selim abi tüm rakiplerine hakim olmayı başardı. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı. 8 numaralı Kiyaset ikinciliğe girdi. 6 numaralı Selim abi 2 boy farkla kazandı yarışı.
Safkanlar son 400 metreye girdi. 4 numaralı Çirçuz bariyer dibine yakın liderliğini korumaya çalışıyor. Dışına çıktı. 1 numaralı Abjar Kız. Gerideki gruptan 11 numaralı Morland'in yanından 2 numaralı Always Lucky'nin de ataklarıyla Taylar son 200 metreye girdi. İçerideki 4 numaralı Çirçuz liderliğini korumaya çalışıyor dışarıdan. 11 numaralı Morland geliyor. 11 numaralı Morland hakim oluyor. Arayı da açıyor. Koşuyu da kazanan safkan oluyor.
10 numaralı Aliya'yla son 200'de 4 boy kadar lider. 4 numaralı Baş Pehlivan'ın gayretlerine rağmen 4 at boy kadar 10 numaralı Aliya'yla önde. Sonlarda adını sen koy Baş Pehlivan Abdüvan. Hepsi saldırıyor ama Beyaz Bayka ayna yaptı. Tek kısraktı ve kazandı 10 numaralı Aliya'yla. Son 200'e doğru 6 numaralı Aydan Kız az farkla lider, dışından yüklendi geldi. 18 numaralı Turbo'nun Gülü onu yakaladı son metrelere doğru. Liderliği 18 numaralı Turbo'nun Gülü alıyor, içeriden de 13 numaralı Kesvacan Günü Aydan Kız yeniden geliyorlar, potayı bulan kızak. 3'ü taraklama girdiler.
14 numaralı Mimajör öne çıktı şimdi. Yarım boy farklı önde. Dışta 16 numaralı Touch of Class ikincilikte. Daha geriden dıştan 11 numaralı Litana'nın da çabaları var. Son yüze girildiğinde 14 numaralı Mimajör içeride, 6 numaralı Juno Moneta dışlarında Touch of Class mücadelesi sürüyor. Son metreler 6 numaralı Juno Moneta kazanıyor. Dıştan yaptığı ataklarla 7 numaralı Saygın Bey şimdi rakibini yakaladı. Az farkla 7 numaralı Saygın Bey öne geçti. 4 numaralı Dr. River ikincilikte kaldı. Daha geriden dıştan 11 numaralı Rise of Silence'ın, 3 numaralı Deep Action'ın da çabaları var. 7 numaralı Saygın Bey son yüze girildiğinde 2 boy farklı önde. En dıştan 3 numaralı Deep Action'ın güçlü atakları var. Son metreler 7 numaralı Saygın Bey önde. 7 numaralı Saygın Bey kazanıyor.
Son 200 metreye giriliyor. Bariyer dibine yakın 11 numaralı Hard Wolf önde. 2 boy kadar geriden atağa kalktı 10 numaralı Fearless Flame arayı azaltmaya çalışacak. Son 100 metre. 11 numaralı Hard Wolf rakibine direniyor. Arayı 2,5 boya kadar çıkardı. Fearless Flame önünde. 11 numaralı Hard Wolf kazanıyor.
Şimdi dışarıdan gelen 9 numaralı Great Tail içindeki 7 numaralı Faithful Wolf'u yakaladı. İki safkan arasında liderlik mücadelesi var. 2 boy gelen 2 numaralı Arun'dan daha geride Bal Ballılı sırasıyla son 100 metreye doğru yaklaşılıyor. İçeride 7 numaralı Faithful Wolf dışında 9 numaralı Great Tail mücadelesi devam ediyor. Asfart'ta Faithful Wolf önde. 9 numaralı Great Tail geliyor. 7 numaralı Faithful Wolf ve 9 numaralı Great Tail birincilik için potoyu birlikte geçiyor.
Son 200 metreye doğru bariyer dibinde 1,5 boy farkla 4 numaralı Katan lider, 5 numaralı Mahsun Kral, 1 numaralı Abduan'ın atakları son 200 geçirirken de sürüyor. Katan direnmeye çalışıyor. Ortadan 5 numaralı Mahsun Kral geldi. 4 numaralı Katan'ı yakaladı. Bir boy kadar geride Abduan var. 5 numaralı Mahsun Kral kafasını uzattı. Az farkla liderliği aldı. 4 numaralı Katan'ı ikincilikte bırakıyor ve 5 numaralı Mahsun Kral potalıyor.
Son 200 metre doğru farkı koruyor 4 numaralı Çiftçiz orta kulvardan. 3 numaralı Beyond Expectation farkı azaltıyor. Fark şimdi 2 boy kadar. 4 numaralı Çiftçiz önde, Beyond Expectation içeriden. 7 numaralı Hayalet Kız geliyorlar. Daha geriden Freud'un da atakları var. 3 numaralı Beyond Expectation öne geçiyor. 3 numaralı Beyond Expectation İçindeki 7 numaralı Hayalet Kız'la potoyu birlikte geçti birincilik için.
Son 200 metreye girilirken içerideki 10 numaralı Bullhead liderliği aldı. 2,5 boyda fark yaptı. Geriden 1 numaralı Özgür Reis'in gayretleri var. Bariyer dibinden Freedom Flight ile birlikte. Yine en dış kulvardan Parsalı Atakan da geliyor. 10 numaralı Bullhead önde. 3 boy oldu fark. 10 numaralı Bullhead kazandı yarışı.
11 numaralı Şanlar önde, fark 3 boy kadar orta kulvardan. 1 numaralı Angel of Love orta kulvardan daha geriden 5 numaralı Laetita içinden 2 numaralı Earth and Green dışlarından Maça Kızı'nın ve 6 numaralı Light of Darkness'ın atakları farklar azaldı. 1 numaralı Angel of Love şimdi koşudaki liderliği aldı. 1,5 boy kadar geride orta kulvar Laetita, daha geriden dışarıdan 4 numaralı İllüzyon geliyor. En dıştan 4 numaralı İllüzyon geliyor ve koşuyu da İllüzyon kazanıyor.
Son 200 metreye girildikten sonra Sumelek yarışın lideri şimdi orta kulvara doğru gelen 14 numaralı Çift Ağda ataklarını artırdı. Son 100 metreye yaklaşılırken bariyer dibinden 14 numaralı Çift Ağda geldi. Yarış liderliğini aldığı gibi 1,5-2 boy kadar fark yaptı ve 14 numaralı Çift Ağda kazandı yarışı.
Son 400 geçildi. Geri plandan yeniden atağa iç kulvardan gelen 2 numaralı Çelik Mavi oldu. Dış kulvardan 14 numaralı Benim'in, 6 numaralı It May Rain'in gayretleri var. 13 numaralı Deniz Gözüm 200'e yarım boy, bir boy farkla önde geldi. 6 numaralı It May Rain ortadan, 14 numaralı Benim de atağa geçen safkanlar dışarıda It May Rain yanında 14 numaralı Benim arasında bir lider kuraşı var. 14 numaralı Benim potayı buluyor.
Son 200'e girildiğinde içeride 3 numaralı Fazlı Bey, dışında 5 numaralı Arlet mücadelesine en dıştan 13 numaralı Uzak Abla da katılmaya çalışıyor. Son 100'e girildiğinde en dıştan yaptığı ataklarda 13 numaralı Uzak Abla içindeki iki rakibini yakalamak üzere, şimdi yakalıyor. Öne geçiyor 13 numaralı Uzak Abla Hasan Altundağ'la kazanıyor.
Buralarda ortadan yüklenen 20 numaralı Zabunan liderliği almıştı. Hemen dışından yaptığı ataklarla 4 numaralı Angel of Line onu yakaladı. Bariyer dibine ise 10 numaralı Miss Jasmine de aldı. İç kulvardan Miss Jasmine etkili geldi. Hemen dışına da 9 numaralı Lord of the Winds çıktı. Bu ikili 4 numaralı Angel of Line'ın önünde. Son metre yakın aralarla geçiyorlar. İç kulvarda 10 numaralı Miss Jasmine var. Hemen dışına 9 numaralı Lord of the Winds. Son metrelerde iç kulvardaki Miss Jasmine yarım boy kadar lider, dışarıdan Lord of the Winds geliyor. Miss Jasmine direniyor, koşuyu kazanıyor.
Koşuda son 200 metreye doğru en iç kulvarda 10 numaralı Şintay dağıldı ve koşuda son 100 metre yaklaşırken içeriden 10 numaralı Şintay gelip Sumeli'yi yakalamayı başardı. Ondan liderliği de almaya çalışıyor. Gerilerden 6 numaralı Süerdem'in de gayretleri var. Şintay önde. 6 numaralı Süerdem geliyor. 10 numaralı Şintay kazanıyor.
Royal Chick yüklendi. Mirhanlı'ya yaklaştı. Basralı onların içinde. En dışta 10 numaralı Young Boy var. 6 numaralı Royal Chick Asfark'la liderliği aldı. İç kulvarında 8 numaralı Basralı İkinciliğe girdi. İç kulvardan 11 numaralı Afrin'in de sprinti var. 12 numaralı Lady Pia ile birlikte 6 numaralı Royal Chick ve 8 numaralı Basralı burun burunalar. Bariyer dibinden Lady Pia koptu geliyor ve bu iki rakibini birlikte Son metrelerde yakalıyor Lady Pia.
5 numaralı Secret Senet'e farkı 3 boya kadar çıkardı. 8 numaralı Kasay'la farkı azaltmaya çalışıyor. Daha geriden dışarıdan da 9 numaralı My Blitz'in atakları var onun dışından. 10 numaralı Angel Share'in çabalarıyla son 200 metreye girilmek üzere. Farklar azaldı. 8 numaralı Casalina öne geçti. Şimdi onun dışından da 10 numaralı Angel Share atak yapıyor. Dışarıdan 10 numaralı Angel Share liderliği alıyor. Farkı da şimdi 1,5 boya kadar çıkartıyor. 10 numaralı Angel Share koşuyu kazanıyor.
İç kulvarda 12 numaralı Suzani liderliğini son 200'e taşıma arzusunda, pistin ortasından 3 numaralı Fırtına Velican onu yakın takibe aldı. Ondan 2,5 boy kadar gerisinde 3. iç kulvarda 1 numaralı Can Fado var. Suzani direnmeye çalışıyor. Pistin ortasından 3 numaralı Fırtına Velican geliyor. Suzani direnmeye çalışıyor. Dışarıdan Fırtına Velican geldi, rakibini yakaladı. İç kulvarda Suzani, dışarıda Fırtına Velican arasındaki birinci kararı fotoda sonuçlanıyor.
Safkanlar son 200 metreye girdi. İlk giren 3 boy önde olan 8 numaralı Singapur. Geriden ortadan 5 numaralı Alsancaklı şimdi ikinciliğe girip parayı azaltmaya çalışıyor. Son yüzde de 4 boy kadar 8 numaralı Singapur koşunun lideri. Alsancaklı arayı azaltsa da kazanan 8 numaralı Singapur oluyor.
Safkanlar son 300 metreye girdiler. Orta kulvarda liderliği Kafkas Bey sürdürüyordu. 2 numaralı Gurme onu yakaladı içeriden de 7 numaralı Rasko'nun atakları var. Son 100 metreye girildi. 4 numaralı Kafkas Bey önde. İçeriden Rasko'nun, Gurme'nin gayretleri var. 4 numaralı Kafkas Bey'in içeriden gelen Rasko yakaladı. Kafkas Bey direniyor. Tekrarlıyor. Kafkas Bey kazanıyor.